Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Hemen başlayalım. Videoyu beğenin, abone olup zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek abone olun dostlarım. Güzel falları da kaçırmayın. Bütün kötülükler gitsin, bütün iyilikler de sizi bulsun diliyorum. Açıyorum. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Biraz çok karışık fincanınız var arkadaşlar. Yani bu aralar bir karışıklık yaşıyor musunuz hayatınızda? Bakın. Bayağı böyle bir karışıklıklar var. Şöyle söyleyeyim, bir işin içerisine gireceksiniz, sonra çıkmak isteyeceksiniz. Biraz zor olacak ama çıkacaksınız. Sonra kendinize kızacaksınız. Bundan sonra yani kimseyi iyi bellemeyeceğim diyeceksiniz. Yani yok bu iyiymiş, şöyleymiş, yani bilemezsiniz. Çok tanımadan artık iyi demeyeceksiniz birine. Bu konuda biraz kendinize kızacaksınız. İki tane deveniz var. Bu iki tane deve size doğru geliyor. Yola çıkmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. İki tane deve çıkmış. Sürpriz bir deve. Yeni yılda gelecek ama 2022 yılında sürpriz deveniz geliyor. 2, 4 ya da 6 hafta içerisinde güçleniyorsunuz. Elinize silahınızı almışsınız. Güçleniyorsunuz. 2, 4 ya da 6 hafta içerisinde. Size böyle gözleriyle kızan, bakış atan bir adam var. Yani gözleriyle belli ediyor size sinirlendiğini, size kızdığını, sizi uyardığını. Eşiniz, nişanlı, sevgiliniz olur, ailenizden biri olur. Artık yorulmuşsunuz. Artık bu kişiyle uğraşmak istemiyorsunuz. O kadar çok, o kadar çok yorulmuşsunuz ki. Yani bu kişinin hayatından çıkabilirsiniz. Yani bayağı üzülmüşsünüz ve yıpranmışsınız. Ağladığınızı, stres yaptığınızı görüyorum ve bu yüzden şöyle söyleyeyim. Kendi işinize de adapte olamıyorsunuz. Yani işleriniz de bu sefer sarpa sarıyor. O yüzden bu konuda iyi düşünün, iyi taşının derim güzel dostlarım. 2 ay sonra ayaklarınızı çok sağlam bir şekilde yere basacaksınız. Bakın 2 aya değiniyorum. Dediğim gibi 2 ay sonra ayaklarınızı çok sağlam, çok özel, güzel bir şekilde yere cuk diye basıyorsunuz. Çünkü hedefinize ulaşıyorsunuz. 70 gün sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sürpriz bir gelişme var hayatınızda. 70 gün. Yani 2,5 ay sonra. Yani 2,5 ay sonra çok önemli bir gelişme yaşayacaksınız. Hadi hayırlısı bakalım.
İki tane zil var elinizde. Zil takıp böyle oynuyorsunuz. Çünkü hedefinize ulaşacaksınız. Zil takıp oynayacaksınız. Her şey daha özel, daha güzel sizin için olacak bu ziller geldikten sonra. İki kişi var yüksekteyim diye hava atıyor. Bunların biri bayan, biri erkek ama artık bunlar hava atamayacaklar. Düşüyorlar. Öyle bir düşüyorlar, öyle bir düşüyorlar ki buna siz de şaşıracaksınız. Ağzınız açık kalacak. O kadar çok hava atarsan böyle düşersin işte. 2022 yılı sizin için uğurlu bir yıl olacak. Bir evlilik var. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. 2022 yılında evlilik var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bakın burada bir sürü küçük küçük böyle hayvanlar, küçük küçük köpek ve kediler var. Onları besliyorsunuz. Hayvan severim, ben de hayvan severim. Umarım herkes hayvan sever olur. Çok güzel çıkmış bakın burada. Ama bunu yaptığınız için de kıskananlar var size. Bu kadar fesatlar yani. Yüzünde iki tane beni olan orta yaşlı bir kadın var. Beyaz tenli, açık saçlı. Bu kadın sizin haneye girip çıkıyor. Ama bu kadın çok fitne fesat bir kadın yani. Onu diyebilirim size. İki tane beni var yüzünde. 30 ya da 60 gün sonra söz ve nişan var ve isteme muhabbeti var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. 30 ya da 60 gün sonra dostlarım. Top sakallı bir erkek var. Bu erkek sizi çok seviyor, çok da düşünüyor. Bu kişi evlenme teklif edecek size. Yani top sakallı erkek evlenme teklif ediyor. Onu söyleyeyim. Bakın burada çıkmış. Bu 6 ayı bulabilir ama. Yani size teklifin gelmesi 6 ayı bulabilir. Şöyle söyleyeyim, bacak ağrıları yaşıyor musunuz? Bakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Çok oturmaktan olur, hareketsizlikten ya da çok ayakta durmaktan da olur. Ama ihmal etmeyin. Bakın burada bacak ağrıları çıkmış. Bursa'nın B'si, Ankara'nın A'sı. Bu böyle bir bayanı tanıyor musunuz? İsminde olacak B ve A harfi. Bu bayan şöyle söyleyeyim, iyi niyetli gibi duruyor. Ama tam tersi. Yani iyi niyetli değil, tam tersi. Burada müstakil bir ev çıkmış. Yani çok penceresi var ama bu evin. Ya böyle bir eve geçeceksiniz, ya böyle bir ev alacaksınız, ya böyle bir evi satacaksınız ama ya kiralayacaksınız. Çok pencereli olan bir ev çıkmış.
Biri var ağzında bakla ıslanmıyor. Yani ona ne deseniz yetiştiriyor. Çünkü artık bir daha bir şey demeyeceksiniz. Yani dedim dedim de ne oldu? Gitti hemen yetiştirdi. Artık söylemiyorsunuz. Geçmişe ait ne varsa artık yakıp kül edeceksiniz. Yani bu geçmiş çünkü sizi çok, çok üzüyor. Tamamen yakıp kül ediyorsunuz. Ortadan kayboluyor bu geçmiş. Onu söyleyeyim size. Böylesi daha hayırlısı olacak. Emin olun dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bakın Ekim ayındayız. 2022 yılı Mayıs ayından sonra çok güzel bir yere gidiyorsunuz siz. Yani mutlu olacağınız, huzurlu olacağınız çok özel, güzel bir yere gidiyorsunuz. Bu yer sizin için yani bir fırsat olacak yani. Öyle söyleyeyim size. Yüzüne gülüyorsunuz birinin ama o kişiyi normalde sevmiyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, bir şeyden dolayı <clears throat> yüzüne gülüyorsunuz ama artık gülmeyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Kucağına çocuğunu almış bir kadın size geliyor. Yatılı bir misafir. <clears throat> Siz bu kişiyi çok seviyorsunuz ama size gelip kaldıktan sonra artık sevmeyeceksiniz. Çünkü bu insanın size karşı hal ve hareketleri ve değiştiğini göreceksiniz. Artık bu kişiyi sevmeyeceksiniz dostlarım. Böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Yozgat'ın Y'si, Zonguldak'ın Z'si, Y ve Z harfi size açılıyor. Sizden bir şeyler saklamış, gizlemiş. Şimdi yavaştan yavaştan size doğru açılıyor. Onu net söyleyeyim size. İki tane düşmanınız sizin için kavga edecekler. Bunlar birbirlerini yiyecekler. Yani birbirlerinizi kemirecekler. Öyle diyeyim yani. İki tane düşmanınız birbirini yiyor. Bırakın yesinler, ne hali varsa görsün. Mide ile alakalı bir sıkıntınız var mı? Mide gerçekten gastrit olur, ülser olur, yer olur. İhmal etmeyin arkadaşlar. Yani mide ile ilgili bir sıkıntınız varsa bir endoskopi yapın, ihmal etmeyin derim dostlarım. İş ve kariyer konusunda bir bayan bir erkek, bunlar karı koca evli çiftler, size yardım edecekler arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size, işle alakalı. Umarım herkes işe girer.
Burada yalan söyleyen bir kadın var size. Yani bu kadın sürekli size yalan söylüyor. İşi gücü yalan olmuş. Bu kadına bakın, çok dikkat edin. İyi niyetli durur ama içini kalbini bilemezsiniz. Kimsenin bilemezsiniz. Bu konuda tedbirli olacağınızı ben söylüyorum size. Burada 23-24 yaşlarında bir bayan var, sizi zor duruma sokacak. O yüzden artık kimseye güvencimiz de kalmadı. Bu konuda çok, çok dikkatli olun. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. 4 ya da 5 gün sonra ailenizle ilgili çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Aileniz, kardeşiniz, eşiniz olur. <clears throat> Çocuklarınız olur. Çok güzel bir gelişme yaşıyorsunuz. Artık birine dayanamıyorsunuz. <clears throat> Çünkü bu bir değil, iki değil. O kadar çok bunalmışsınız ki bu kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Çok düşünüyorsunuz ya da düşüneceksiniz. Çıkarsam mı, çıkartmasam mı, ne olur ne olmaz diye, ne biter. Hepsini düşünüp taşınıp ona göre karar vereceksiniz. İyi düşünün derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bazı konularda gözleriniz kapanmış ama açma zamanı gelmiş. Yani artık gözünüzü dört açın. Kimin yalan söylediğini, kimin doğru söylediğini bulacaksınız. Ama gözlerinizi hiçbir zaman kapatmayın, açın gözünüzü. Biraz olumsuzluklar var üzerinizde ama bu olumsuzluklar gidecek, merak etmeyin. Böyle ufak tefek olumsuzluklar var hayatınızda ama bunlar gidiyor. Şöyle söyleyeyim, gözlüklü esmer bir erkek var. Bu gözlüklü esmer erkek sizi çok düşünüyor. Ve haddinden fazla düşünüyor ama. Ama gelemiyor. Çünkü engeller o kadar çok birikmiş. O kadar çok birikmiş ki o yüzden gelemiyor. Engelleri aşarsa gelecek bu gözlüklü esmer erkek. <clears throat> Birisi gelip hayatınıza çok önemli bir dokunuş yapacak. Bu sihirli bir dokunuş. Yani bu sihirli dokunuş geldikten sonra hayatınız çok güzel bir şekilde ilerliyor. Yani önemli olan bu sihirli dokunuş. Az kalmış bu dokunuşun gelmesine. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım.
Şöyle söyleyeyim, birkaç hafta önce bir şeyi çok üzülüp çok ağladınız mı? Artık onu ağlamayacaksınız çünkü o sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. O ağlamanızdan kurtuluyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Dileğinizle ilgili bir erkek sayesinde dileğiniz olabilir. Sizi bekleyen iki kişi var uzakta. Bu iki kişi sizi çok özlemiş. O kadar çok, o kadar çok özlemiş ki gelecek. Ama biraz daha zamanı var, onu diyeyim. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak güzel dostlarım. Aklınızın bir köşesine geçmişte bir şey yazmışsınız, bir şey koymuşsunuz. Şimdi bunu gerçekleştireceksiniz 3 ay sonra. E harfi bir kadınla beraber bu aklınızdaki şeyi gerçekleştiriyorsunuz. Ve olacak. Merak etmeyin yani, olacak. Ama sabredin, hızlı hareket etmeyin. Geç olsun, güç olmasın yani, öyle diyelim. Burada çok zayıf bir erkek var. Gözlüklü, zayıf. Böyle 40, 45 yaşlarında bir erkek. Bu erkek çok fitne fesat bir erkek. İş yerinde sorumlunuz, şefiniz olur, müdürünüz olur. İyi niyetli değil, ortalığı karıştıracak. Yani bu iş yerinde çok dikkat etmek lazım. Gerçi her iş yerinde illaki var yani. Ama siz yine dikkatli olun derim güzel dostlarım. 60 milyarın üzerinde bir kredi başvurusu yapacaksınız. Birkaç hafta sonra umarım alırsınız. Burada çıkmış çünkü. İki kişi bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Aileden iki kişi. Bir o çekiştiriyor, bir siz çekiştiriyorsunuz. Yani bunu artık bir paylaşmanız lazım. Çünkü ailedekiler çok üzülmüş bu duruma. Bir paylaşın derim yani, onu söyleyeyim size. Çok önemli bir telefon haberi gelecek. Koştur koştur gidiyorsunuz. Çünkü bu beklediğiniz telefon, yani istediğiniz şekilde olumlu geleceği için bayağı böyle bir koştur koştur gideceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Böyle memleketinize, köyünüze bir ev yaptırmayı düşünüyor musunuz? Hani burada bir ev çıkmış, umarım yaptırırsınız bir kafa dinlemeye ya da seneden seneye, bayramdan bayrama, yazdan yaza gitmek için. Böyle bir şey var, kafanızda bir plan var. Bu planı yapacaksınız, gerçekleştireceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yaparsınız dostlarım hayalinizi. Ama olacak gibi yani, öyle diyeyim.
Biri sizin kafanızı karıştırıyor. Saçları toplu bir bayan. Bu bayana bakın, çok da inanmayın. Sizi gaza getiriyor. Sizin kafanızı karıştırıyor. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Burada bir kadın var, sürekli sizi fişekliyor arkadaşlar. Yani böyle bir iğneliyor. Bu kadına çok da pas vermeyin, onu söyleyeyim. Çok iğneleyici bir kadın bu. Tam arkanıza bakın, iğneyi almış, sürekli iğneliyor sizi. Laflarıyla, sözleriyle, hareketleriyle, bakışlarıyla. Yani bu kadın iyi değil. Platonikler artık dayanamayıp <clears throat> söyleyeceksiniz. Yani o kişiye açılacaksınız. Ben artık söyleyeceğim çünkü dayanamıyorum. Yani kendi işlerime adapte olamıyorum. Maddi manevi karışık kafam. O yüzden bence söyleyeyim. Olumlu olumsuz kendi yolunuzu çizersiniz. Kendi işinize bakarsınız. Kalbinizin sesi ne diyorsa onu dinleyin. Başkasının lafını, sözüne inanmayın dostlarım. Kafanızda iki bayanla alakalı soru işareti var. Bu soru işaretinden kurtulacaksınız ama biraz daha zamanı var. Biraz daha böyle bir takip edeceksiniz o iki bayanı. Sürekli sizinle uğraşan biri var, karşı cins. Bir konuşuyor, bir konuşmuyor, bir gidiyor, bir geliyor. Yani çorba gibi olmuş. Bu kişiye çok da taviz vermeyin, onu söyleyeyim. Bu insanın hayatında başka biri daha var. Yani başka biri daha var. O yüzden dikkatli olun yani. Bu erkek ya da bayan da olabilir. İki kişiyle konuşuyor. Çok güzel bir sayfa açıyorsunuz kendinize. Dediğim gibi kendinize yepyeni, çok özel, güzel bir sayfa açıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur. Bu 2 ya da 4 ay sonra siz bu yeni sayfayı açıyorsunuz hayatınızla ilgili. Güzel dostlarım. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle söyleyeyim, çok bitkinsiniz bu aralar. Yani birden fazla işle uğraşmışsınız, çok yorulmuşsunuz. Bir tık daha dinlenin, onu söyleyeyim. Yani 53-54 yaşlarında bir kadın da sizinle uğraşıyor. Artık kim bilmiyorum ama bir tık daha dikkat edin kendinize. Bu kişiden dolayı da bitkinlik olabilir.
Üzerinizde birden fazla negatif enerji hissettim arkadaşlar. Siz bol bol nazar duaları okuyun ya da aile büyüklerine de okutabilirsiniz. Ama üzerinizde negatif enerji çok var, onu söyleyeyim size. Birisiyle doya doya sarılıyorsunuz. Yani aklınızdaki kişi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor ve geri geliyor. Bu kişiyle sımsıkı bir şekilde sarılacaksınız. Doya doya hem de. Yani engeller kalkıyor, aranızdaki engeller, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir anda sürpriz bir gelişme yaşıyorsunuz. <clears throat> Bu duruma çok sevineceksiniz. Yani ne oldu bir anda böyle bir sürpriz gelişmeyle karşılaşacaksınız. Hayat gerçekten mucizelerle, sürprizlerle dolu arkadaşlar. Yani olmaz dediğiniz olur, olur dediğiniz olmaz, bilemezsiniz. İmkansız dediğiniz şey de olabilir. O yüzden hiç kötüyü çağırmayın derim dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumumuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.